Malum dün terörle mücadelede Pençe-Kilit Harekatı sırasında 5 tane yiğitimiz rahmeti Rahman'a kavuşarak şehadet şerbetini içmiştir. Bu kardeşlerimizin ailelerine, yakınlarına başsağlığı diliyor. Kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı askerlerimizin acil şifasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Tüm ülkemizin başı sağ olsun diyorum. Tabii böyle bir konuyla başladık ama Afyon'da da birikmiş bir sürü mesele var. Siyasetin alanında herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Seçimlere 2023 Haziran'ına 13 ay gibi bir zaman kaldı. Kendini göstermek için bazı şeylerde siyasetçiler bir şeyleri kullanmak ister ancak Milliyetçi Hareket Partisi olarak Cumhur İttifakı anlayışıyla bu süreci iyi değerlendirmeyi, devletimizin bekası, milletin sağlığı, selameti ve huzuru için hiç durmadan çalışacağımızı bir kez daha beyan ediyorum. Bu arada ilimizde bal arısı gibi çalışan bir valimiz vardı, Gökmen Çiçek Beyefendi. Devlette devamlılık esastır. Bir valimizi yeni bir görevine hayırla yad ederek uğurladık. Ancak onun yerine gelen çok kıymetli, çok değerli bir hanımefendi var. Bu hanımefendinin de aynı çabayı harcayacağı ilk günden belli oldu. Gelir gelmez daha protokol karşılaması istemeden önce bir sandıklı bölgesine gitti. Orada huzurevini ziyaret etti, hastaneleri ziyaret etti. Daha sonra çeşitli ilçelerde ziyaretleri devam ediyor. Çok değerli Sayın Valimiz Kübra Hanım'ın da bu konuda başarılı olmasını canı gönülden istiyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nin tüm teşkilatlarıyla birlikte kendisinin yanında olacağını, Afyon için ne yapılması gerekiyorsa payımıza düşeni hiç çekinmeden yapacağımızı bir kez daha buradan bildiriyor. Kendisine de Afyon'daki kalacağı süre içerisinde hizmetlerinin başarılı olmasını, ailesinin ve tüm dostlarının da sağlık, sıhhat içinde daimliğini diliyorum. Daha önceden başbuğumuzun da AK Parti destek.
Evet.